Allah'ım ne oluyor? Ne yapıyor bunlar ya?
Silahın intikamını alacağım.
Allah'ım sen koru bizi, açmıyor, açmıyor.
Yaklaştırmayın polisleri. Saldırın, saldırın. Saldırın. Yakacağız bu evi.
Bilinen adreste taşlı saldırı. Tekrar ediyorum.
Allah kahretsin.
Anlaşıldı, tamam. Desteğe geliyoruz.
Hatice teyze evdedir ya.
45-12'den 44'e. Aylin anonsu aldınız mı?
Aldık müdürüm. Hızlanıyoruz, merak etmeyin.
Orası bir şehit evi çocuklar. Gerekirse kendimizi siper edeceğiz, tamam mı? Gidin koruyun orayı.
Anlaşıldı.
Yakındaki bütün ekipleri Kadir'in evine yönlendirin, tamam mı? Hemen.
Başlıyor.
Geç şöyle.
Geçin şöyle.
Hatice teyze.
Neredesin oğlum ya?
Hatice teyze.
Birce. Birce kızım, Birce, Birce.
Tamam. İyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı? Tamam. Geçti, geçti.
Evimi yakacaklardı.
Tamam, geçti, geçti. Kurtuldun. Merak etme, tamam mı? Geçti.
Abi annem aramış kaç kere. Duymadım, tekrar aradım, ulaşamıyorum.
Merak etme ya, bir şey yoktur.
Kadir, sizin eve saldırmışlar.
Ne? Ne saldırması oğlum?
Ya bir dur, sakin ol, bir dur. Gel böyle, nereye gidiyorsun?
Dur!
Bizimkiler gitmiş, her şey kontrol altında, gel.
Anne neredesin?
Oğlum!
Anne! İyi misin? Bir şey oldu mu?
İyiyim, iyiyim oğlum. Çok korktum sadece.
Özür dilerim. Açamadım, görevdeydim.
Olsun oğlum. Olsun oğlum. Birce kızım geldi, arkadaşların geldi, kurtardılar beni. Ne istediler bizden oğlum?
Nasıl öğrendiler evimi?
Bilmiyoruz. Ama sosyal medyaya yaymışlar. Biz de öğrendiğimiz gibi hemen buraya geldik.
Kim bunlar oğlum? Ne dertleri var bunların bizimle?
Tamam. Sen düşünme bunları. Biz gerekeni yapacağız.
Hastaneden haber var.
Ha.
Hatice Hanım'ın sağlığı yerindeymiş.
Kadıncağız büyük badire atlattı. Bir ara uğrayalım yanına ha?
Müdürüm, bir şey mi oldu?
Sakin ol evlat. Annene bir geçmiş olsun demeye geldim, o kadar.
Ya kusura bakmayın. Bir an karşımda görünce acil bir durum var sandım.
Yok yok. Buna mesleki deformasyon diyoruz, biliyor musun? <laughs>
Buyur baba.
Sağ ol, sağ ol.
Rıza Bey, bu ne sürpriz.
Ha?
Hoş geldiniz.
<laughs> Geç oldu ama varsa bir çayınızı içerim.
Aa, olmaz olur mu? Buyurun lütfen oturun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bir çay daha alır mısınız Rıza Bey?
Yok, sağ olasınız. Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle telaşın üzerine oldu. Pek hazırlığımız da yok. Kusura bakmayın ne olur.
Yok canım, olur mu? Ne kusuru, estağfurullah. Ben bir geçmiş olsun demek için uğradım. Gözümle göreyim istedim. İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Şeref verdin Rıza Baba. Ayağına sağlık.
Sağ ol, sağ ol evlat, sağ ol, sağ ol. Sokağın güvenliği arttırıldı. Evin önündeki devriyeleri de zaten biliyorsun. Gözümüz, kulağımız, aklımız hep burada bu saatten sonra. Yani siz müsterih olun Hatice Hanım, merak etmeyin.
Allah razı olsun Rıza Bey. Herkes pervane oldu. Ama nasıl yaşanır böyle diken üstünde? Hem o nöbet tutan çocuklardan birine ya bir şey olsa Rıza Bey, bizi koruyayım derken ben o veballe nasıl yaşarım?
Düşünmeyin böyle. Herkes görevini yapıyor Hatice Hanım. Hem de canla başla. Gördün tanıdın artık bizi. Böyle zor zamanlarda hep beraber çıkmamızla meşhuruz biz. He hadi. O yüzden var bu ekip zaten. O yüzden tek bir aileyiz.
Bilmez miyiz Rıza Baba? İlk günden beri hissettirdiniz bunu bize. Eksik olmayın.
Sen de, sen de evlat. Efendim kalın sağlıcakla. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evdekilere çok selamlar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Baş üstüne.
Buyurun, buyurun.
Sağ olun.